Herkese günaydın. 18 Aralık 2020 Karasu sahilindeyiz. Bir çinekop sürüsü geldi akın akın dünden beri. Arkadaşlar şu an onları yakalamakla meşgul. Ben bugün bir fedakarlık yapacağım. Olta atmayacağım. Sadece onları çekeceğim. Şimdiden hepsine rast gelsin. Evet. Rast gelsin.
Al abi.
Var mı? Çok, çok iyi.
4 tane yakaladık abi.
Erol rast gelsin.
Hocam.
Cevdet Kral balığı çekiyor. Panik yok. Cevdet günaydın bu arada.
Günaydın hocam. Neredesin sen ya?
Seni çekmeye geldim. Bak bugün olta atmayacağım.
Eyvallah hocam. At hocam at. Balık var acayip.
Yok. Öyle bir kalabalık var. Sosyal mesafeyi de koruyor arkadaşlar. Şöyle biraz gidelim.
Ne bu? Bu ne lan böyle?
Ercan rast gelsin.
Eyvallah eyvallah. Sağ olun.
Çıkıyor mu?
Kafalayla güzelme bak. Abi kafa yaptığın seni çarpıyor.
Geliyor ayarım benim ondan sonra tutuluyor mu?
Yok, o tarafta tutuyor bak adam.
Hadi abi, motorcular bozuyor işi.
Abi bırak adamlar para kazansın ya.
Hocam atmıyorsun.
Ya bugün atmayacağım.
Neden?
Bugün video çekeceğiz. Aslında atsam ya.
Abi
Evet. Ayhan Usta da aldı balığı. Ayhan günaydın.
Aldan günaydın. Aldante varsa balık var.
Açıkta değil mi şu an?
Şu an kıyıladı biraz daha. Açığa açılmıştı. Tekrar kıyıladı.
Ha, iyi iyi. Keşke dün de gelseydi.
Ah be hocam. İş güç. Başka zaman. Şu an nasibimiz buluyor bize.
Devam. Devam. Durmak yok. Balıklar canlı canlı. Bu balığın buralardaki son zamanları. O yüzden bütün arkadaşlar keyfini çıkarmaya çalışıyor. Ayhan bir tane daha aldı. Ayhan bu şans benden kaynaklanmıyordur inşallah.
Hocam nasip verse de bulur.
Yavaş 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 yavaş. Adam al dente ile kıyıdan alıyor.
Aldan değil abi.
Kaşıkla mı atıyorsun?
Evet kaşıkla.
Şık şık deneseydin.
Onu da dedim de Hasan da iyi geldi ya.
İyi, bu saate kadar iyi gelmiş ya maşallah.
Aynen.
Rast gelsin.
Eyvallah sağ olasın. Bağlıyorum ya.
Günaydın.
Günaydın hocam.
Var mı hareket?
Olmaz mı hocam? Çok bereketli.
Maketle güzel alıyorlar diğer tarafta.
Yanımızda yok. Siz de atın hocam. Siz de izleyin.
Bugün atmayacağım. Aldı orası bir tane daha.
Günaydın.
Bakabilir miyim poşete?
Tabii tabii tabii.
Balıklar taze taze. Evet. Neredeyse lüfer oluyorlar. Rast gelsin.
Eyvallah abi.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor be. Maşallah vuruyor. Hemen
Devam. Erol bir tane daha aldı. Erol'un adı bundan sonra Kovasız Erol. Hayatta kova getirmez prensipleri.
Arabada ya. Arabada olunca daha çok.
İnsanlar akın akın gelmeye devam ediyor bu arada. Saat sabah 8.20, 8.30 diyebiliriz şu an. Cevdet Kral yine çekiyor. Düşürdü balığı. Bir daha, bir daha. Arkadaşlar yine alıyor. Israrla Musa abi beni çek dedi. Onu çekiyoruz. Musa abi günaydın.
Günaydın.
Abi geç kaldı.
9'dan sonra çıkar diye tahmin ettim.
Erken başladı bugün.
Erken başladı.
Erken başladı. Bir saattir alıyorlar.
Vallahi.
Rast gelsin sana abi.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sana da rast gelsin.
Yusuf amcamız da burada. Amca günaydın.
Günaydın hocam, rastgele herkese.
Sana da rastgele güzel balık alıyorlar.
Alıyor da atlar atmaz koptu, ona bağlam hocam.
Aa.
Ona bağlam hocam. Sağ ol, Allah razı olsun. Sen de at bari.
Ben bugün atmayacağım amca.
İyi.
Bugün olta atmayacağım.
İyi.
Akşam suyu.
İyi oldu.
Cevdet günaydın.
Yarım saat önce gelseydin ya.
Aramadınız.
Ah hocam.
Seni, seni, seni hepinizi aradım. Sırf bak video çekmek için ha.
Vallahi.
Vallahi oltalar arabada.
Vallahi telefonu tuttum da be bak.
Ya sıkıntı yok.
Hocam benim telefonla arabada kaldı.
Abi sıkıntı yok, anlıyorum.
Telefon çaldı da bak.
<laughs>
Tabii kaçırdı hocam.
Beyler rast gelsin.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Her türlü YouTube'a atacağım sizi.
Aynen takip ediyorsun zaten, sıkıntı yok.
Eyvallah abi. Takip ediyoruz.
Güzel değil mi bu sabah?
Abi çok güzel ya vallahi.
Canavar gibi ya maşallah.
Devam devam. Çek çek çek, kopar.
Kaça kadar? Nerede kopmuş ya?
Kopar.
Kaça kadar vurur da?
Sürekli vurur.
Vallahi.
Hava serin bugün. Akşama kadar balık yapar. Tekneler.
Başka ansen yok.
Ağır kaşığınız varsa ağır kaşık atın.
Yok ki işte başka.
Benim arabada var. Devam devam.
Biz alırız.
Mehmet abi günaydın.
Günaydın.
Gene geç geldin.
Ya ne yapayım, yapacak bir şey yok.
Abi rast gelsin.
Eyvallah. Nerede? Nerede Ercan nerede?
Aha Ercan şurada, şu tarafta. Şu an çektiklerim Karasu'da bitirip üçlü diye adlandırılıyorlar. Sağ tarafta Erol Aslan var. Ortada Cevdet var. Cevdet bu sezon içimizdeki en fazla balığı tutan arkadaşımız. Onun solunda da Ayhan var. Bir arada balık tutuyorlar. Devam ediyoruz. Başka kaşık yok mu? Bir kaşıkla buraya gelinir mi?
Ya öyle işte.
Nasip.
Aynen.
Bugün olta atmıyorum, sizi çekeceğim. Evet, bir arkadaş oldukça fazla tutmuş. Devam ediyor. Şöyle biraz ilerleyelim.
Gölcük Erkan'a selamlar.
Gölcük'ten mi geliyorsun?
Gölcük'ten geliyorum. Erkan'a selamlar. Koyacağım hocam akşam.
Akşam hazır olur inşallah. Bunu YouTube'a atacağım, biraz zaman alacak.
Hadi bakalım. Sen ne yapıyorsun?
Bugün sizi çekeyim de. Olta atıyorlar atıyorlar, kimsenin haberi yok, ana olsun.
Rast gelsin.
Ha geliyor.
Abi sen deplasmandan mı geliyorsun?
Aynen aynen.
O yüzden uzak duruyorsun suya, anladım.
Aynen. Baksana ayakkabı yok.
Var mı bir şey?
Var var geliyor.
Maşallah. Çağdaş hocam adam usta.
Ya <laughs>
At at peşi vardır. Kaçıncı balık sabahtan beri?
İlk daha şimdi ilk üçüncü ikinci atışım bu.
Gelmesen balık da tutamayacaksın ha.
Aynen aynen ikinci atışım. Sen Uğur'un kamerayı görünce tuttu balıklar.
Herkes meşhur olma peşinde.
Maşallah. İştah yaptık hadi.
Rast gelsin. Çağdaş bu kova senin mi?
Hayır, Yusuf amcanın galiba. <laughs> Daha yeni geldim ben.
5 kişi yardım, sen dahil telefonu açmadın.
Telefonu evde unutmuştum, gittim aldım.
<laughs> Git.
Hanım telefon etti arkadaşım.
Mesafe yapmaya çalış. Mesafe.
Ya mesafeli malzemem de yok.
Tamam.
Evet hocam nasılsın?
İyi çok şükür, seni sormalı.
Tanıdın beni. Sedat, Sedat. Sedat Tekin.
O gece zırt pırt mesaj yazan Sedat değil mi?
Bir şey yazdım ya.
Abi 50-60 kişi yazıyor bir seferde, kafa gidiyor.
Olsun.
Nasıl gidiyor, var mı?
Daha yok.
Bu tarafta alıyorlar şu an.
Bu tarafa mı gidelim?
Orada sıkışık. Dene ya, orada varsa burada da vardır. Rast gelsin.
Evet hocam saygılar. Hayranlarındanız yani ha.
Kolay gelsin.
Tamam.
Ya ben sizin hayranınızım da. Abi denize girmeye mi geldiniz? Kısa çizmeler bu nedir ya?
Abi biz de işte amatör olunca böyle oluyor. Yapacak bir şey yok.
Amatör de dün yani bele kadar ıslandık, balığı öyle tuttuk biz.
Doğru gördük, izledik. <laughs> İzledik hocam izledik.
Bugün de sizi izliyorum.
Abi ne var ne yok?
İyi Allah'a şükür, sizi sormalı.
İyi biz de ya. Öyle dedik bir deniz havası alalım.
Teknelerin gürültüsü kaçırdı balığı herhalde.
Vallahi
O taraf alıyor şimdi teknik ama
burada yok şu anda ya.
teknelerin gürültüsü yani.
Evet.
Seyreldi tabi.
Evet.
Neyse dolaşayım arkadaşları.
Tamam abi.
<laughs> Abi <laughs> boşuna atıyorsunuz. Boşuna olta atıyorsunuz. Bu adam burada.
Alamadık da.
Onun geldiği gün balık olmuyor burada.
Alamadık.
O yakaladı mı?
Sağ olsun vurdu geldi.
Hocam.
Allah Allah.
Çantayı çek çantayı.
Oktay rast gelsin.
Ya hocam.
Abi sen varken balık olmazdı ya.
Hocam çantayı çek. Ben de yapacağını yaptım.
Bakayım Oktay'ın çantasına. Oo maşallah maşallah. Oktay son zamanlarda balığa gidince balık tutamıyorum diye nazlanıyordu da <laughs> şeytanın bacağını kırmış. Rast gelsin.
Orta balıkçı.
Efendim abi.
Orası orta balıkçılık mı?
Evet.
Dün iyi oldum ben. Dün.
Eyvallah abi. Hepinizi meşhur edeceğim, hepinizi. <laughs> Var mı hareket? Oo maşallah maşallah hocam.
O tarafta yoktu bey.
Efendim. Biraz daha bu tarafa kayın. Burada balık kestiyse.
Bu tarafa mı? Sağ tarafa mı?
Aha. O taraf hep daha fazla yapıyor.
Sol tarafa da şurada kesti. Yok.
Dün de öyle oldu. Şu kafenin köşesinden, ucundan ortada herkes buluştu. Balık oradan çıktı.
Ya ben o tarafa gitmedim. Ağ var diye.
Ha.
Çok ağa yakındı bu tarafa.
Ha.
Bu tarafa geldim. Burada da aldık çok güzel. Ama balık açığa çıkınca kesti anladım.
İyi ya. Ya bu saate kadar o kadar balık yeter zaten.
Elhamdülillah.
Yeter zaten.
Orası öyle.
Ustam bu olta senin mi?
Bilmiyorum ben.
Ama öldürüyorsun sen bunu.
Ha?
Öldürüyorsun sen bunu.
Niye?
Bunu böyle sakın kuma bırakma.
Değil mi?
Bak, makineye kum girerse şey olur, iptal olur, çalışmaz o makine.
İşe yeni başladığımız için aynen doğru. Çalışmaz.
Gidi Oktay, balık tuttun ha.
Balık yakalıyor, sen geziyorsun buralarda ya.
Sen yakala diyor, ben yakalamıyorum bak.
Vallahi.
Biliyorum, şimdi olta atsam ayıp olacak.
Nerede takılıyorsun? Gelelim yanına.
Okula gideceğim.
Aa, ben de gidiyorum.
Abi çaparayla mı yakaladın sen?
Yok.
Ne yapıyorsun şimdi çaparayla?
Telefon deneyeceğim.
Kopar kopar. Bu misina çok zayıf. Kaşığın gider. Kaşığın gider. Bunun yüzünden de mesafe yapamazsın. İleri atamazsın. Hiç, hiç deneme.
Değil mi?
Hiç, hiç deneme.
Kaşık al ha, kaşık.
Yok bir şey olsun dediğim gibi.
Yok yok.
Levrekte bunu yapıyoruz da.
He. Levrek dedin, kalbimi kırdın.
Sabah erken genelde levrekte
Hocam birkaç atış daha yapalım da.
Erken yaptı balık. Oktay rast gelsin.
Hocam size de.
Dün acayip ördek doluydu buralar.
İnşallah ona gelir.
Ben bıraktım. Her akşam çulluk.
Düğmeleri hazırlıyorum.
Musa abi geç kaldın. Balık gitti, sen geldin.
Aynen öyle. Bir tane aldım, bir tane de şurada düşürdüm.
Düşürdün değil mi? Açıldı balık da ilerleyen saatlerde girer.
İnşallah.
Açılmaz diyorlar balık. Bir iki gün kıyılarda ama ne tarafa yaslanır bilemeyiz.
Ahmet şeyden geldi. Ablanın oradan geldi, yok dedi.
He, Yusuf amca da oradaydı, o da bir şey alamamış. Cevdet Kral. Bugün dedim seni çekeceğim. Maşallah değdi. Oo. Cevdet gene balığı doğramış.
Allah bin bereket versin. İyiydi sabah.
Cümlemize. Sarı kanatlar, lüferler. Güzel güzel.
Evet. Sabah çok güzeldi ya. Hiç boş.
Abi güzel olacak tabii, sen oltayı atıyorsun.
Balık sıfırdaydı. Balık sıfırdaydı ya.
Tarih veriyorum hocam. Tarih veriyorum.
Ben verdim, sen de ver. Bakalım doğru ver.
Ayın 25-26'sı son biter.
Bitmez.
Biter.
Bitmez. Ocak ayına kadar balık burada.
İnşallah.
Ya ocak zaten geldi.
Ağzın bal yesin hocam inşallah.
Ocağın 15'ine uzatıyoruz. Herkes uzatıyor.
Abi çinekop bitecek, levreye devam.
Aynen, aynen.
Varım, hiç sorun değil.
Kesinlikle öyle.
Esas çile o.
Evet. Evet. İnşallah.
Güzel güzel.
Al. Suyu dökelim biraz.
Suyu dökelim değil, ara sıra suyu devir daim yapın abi.
Daha şimdi şey yaptım ya.
O kan bozuyor çünkü balığı.
Yok şimdi daha yeni koydum. Bir şey olmaz.
Beni biliyorsunuz, temizlemeden getirmem eve.
Aynen. Evet. <laughs>
Musa abi sonunda.
Sonunda teşekkür ederim ulan sonunda.
Abi kaynadı ortalık.
Kaynadı da bu nasıl çıkartacağız ya?
Kopar abi kopar. Zorlayınca kopar, yapacak bir şey yok.
Yani. Geçen burada kalsa olur mu? Fark eder mi?
Abi onu çıkar, balık takılmaz.
Ha.
Yaklaşık yarım saat, bir saat önce balık kesti. Şimdi tekrar bir hareket var. Birer ikişer balıklar tutulmaya başlandı. Şimdi bir kova daha göstereyim ben size. Oo. Bu kova da yarı olmuş. Bir arkadaşlar.
Ama
Musa abi yine alıyor. Musa abiden at çek şov.
Ömer şu ne işe yarıyor? Sor geliyor ondan.
Bunu sıkar gevşetir. Onu biraz gevşet abi. Evet, balıklar durmuyor. Erol bir tane daha. Oy!
Al hocam al. Çık balığı çık. Ya balığı abi. Allah seni yapsın. Balığı düşürdün ya. O ne lan? Abi sen. Al.
Balık kıyıda kıyıda. Kaşıkla alıyorlar şu an.
Oo abi bırak bırak dur abi dur. Dur abi dur. Tamam bak düştü balık.
Zevkliymiş. Bundan sonra böyle.
Herhalde abi. Evet.
Musa abi 4'te 4. Dikkat et, dikkat et. Dolanma adama, dolanma. Yüzünü o tarafa dön. Geri geri gel. Geri geri gel.
He, koyuverdi herhalde, koyuverdi.
Sopayı çok sallıyorsun. Yani geri geri gel Musa abi. Balık vurduğu zaman geri geri yürü. Adam kaşıkla alıyor ha. Tabii merak kalabalık olunca insanların oltası sürekli birbirine karışıyor. O da bu işin çilesi demeyelim de. O rast gelsin. Bak çift kamera çekiyor seni.
Süleyman gel abile yan yana görsünler bizi gel.
Al, al Mehmet abi çek. Mehmet Hoca ıslattık ayakları.
Yapacak bir şey yok. Biraz daha yanaş madem ıslandın. Kovalar doluyor. İyi iyi maşallah.
Güzel güzel hocam.
Bugün gün boyu yapar biliyor musun?
İnşallah.
Gün boyu yapar.
Gidiyor geliyor.
Gün boyu yapacak inşallah. Islandığına değiyor ha.
Geliyor geliyor. Mehmet var. Maşallah. Ya.
O kan revan olmuş ortalık.
Vallahi şu çok yutmuş ya. Gırtlağa kadar indirmiş büyük olan var ya.
Ha.
O yüzden mecburen öyle oldu.
Yapacak bir şey yok.
Çağdaş hocam yakalıyor. Balıklar çifter çifter. Kavga yok, kavga yok.
Abi hepimiz geldik hepimiz.
Elhamdülillah.
Güzel güzel. Bugün de güzel.
Adapazarı'ndan geldik, topluyoruz.
Çok iyi. Çok iyi.